Merhabalar, ben fizyoterapist Elvan Akduman. Önceki videomda, <laughs> kusura bakmayın, videolara yeni başladığımız için ben de inanılmaz heyecanlıyım. Yavaş yavaş size tane tane anlatmaya çalışıyorum. Kafamda aslında birçok hikayeler, birçok hastalıklar dolaşıyor ama ben kimim? İşte bir fizyoterapistten gözünden neden farklı bir program? Biraz bunu size anlatmak istiyorum. Şimdi önceki programımda sizlere iş, okul ve kariyerim hakkında gördüğüm bazı gruplar hakkında bilgi vermeye çalışmıştım. Biraz da size kendimden bahsetmek istiyorum. Bir fizyoterapist olarak doğmadım. Bir ilkokul, ortaokul, lise hayatım oldu, üniversite hayatım oldu, iş hayatım oldu, ne bileyim aile hayatım oldu falan. Ben de sosyal bir varlığım sonuçta. Ben de bir insanım. Pat diye böyle bir anda bir fizyoterapist olarak bu dünyaya gelmedik veya çalışmadık. Ben biraz daha farklıyım veya hastalıklara biraz daha farklı bir gözle bakabiliyorum. Çünkü başta kendim de bir hastayım. Sağlık sektörüne girişim iki bin yıllarında ama hastaneye girişim çok daha eski yıllara dayanıyor. Maalesef iki buçuk yaşlarımda çok ciddi bir üşütme, soğuk algınlığı nedeniyle astım krizine giriyorum. O kadar küçük yaştayım ki artık hemşireler damar yolu bulamadıkları için kafamın iki tarafından damar yolu açma gereği duymuşlar. Ben iki buçuk üç yaşlarımda annem babam memur oldukları için Bitlis'te görev yapıyorlar ve Bitlis'te hastaneye kaldırıyorlar. Oradaki imkanlar çok yeterli olmadığı için Samsun'da eğitim araştırmaya götürüyorlar. Samsun'da tedavim devam ediyor bir ay kadar. Orada da iyileşmem tamamlanmıyor. Oradan Hacettepe Üniversitesi'ne, Ankara'ya götürüyorlar ve Ankara'ya götürürken diyorlar ki boşuna götürmeyin, öldü. İnanılmaz ciddi bir rahatsızlık. Bu rahatsızlıktan dolayı o zamanki doktorum şöyle diyor: bu yirmi yaşına kadar devam edecek. Zaten aile olarak alerjik bir aileyiz. Aklınıza gelebilecek bir sürü alerjiler ve bizim sülalede var. En komik olanlarını söyleyeyim mesela. Turşu alerjisi, kırmızı et alerjisi. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar da mı olur? Evet, karşınıza çıkan her şey alerji olabiliyor. Bende de çok alerji var. Metal alerjisi var, ne bileyim sıcak soğuk alerjisi var. Sıcak soğuk ne derseniz işte kış aylarında dışarıda deli gibi üşürsünüz. Eve girdiğiniz zaman o sıcak çarpmasıyla bütün vücudunuz bir anda kabarır. Toza, polene, ev akarına, ne bileyim kedi tüyüne, köpek tüyüne, her şeye alerjim var ve bunu çok küçük yaşlarda deneyimleme şeyinde bulundum. Yani çok küçük yaşlarda karşılaştım bu tür rahatsızlıklarla. O dönemde çok ciddi, yani o iki buçuk üç yaşlarında bu kadar ciddi bir hastalık atlattıktan sonra ortaokula kadar her rahatsızlandığımda ayda altmış tane doksan tane iğne vurulduğumu biliyorum. Yani ilkokul hayatım boyunca sürekli böyle ilaçlarla devam ettim. Devamlı. Ki astım hastaları ve alerjik hastalar beni çok iyi bilecektir. Genelde alerji tedavilerinde kortizollu ilaçlar kullanır. Beni düşünün, üç yaşından itibaren sürekli bu tür ilaçlara maruz kalan bir insanım. Asla bundan vazgeçemeyeceğim.
Çünkü bir şey oluyor, bir dönem geliyor veya bir yere tatile gitmek istiyorum. Bir şekilde o alerjen maddeye maruz kalıyorum ve bunun tedavisi kortizollu bir ilaç maalesef. Mesela ilkokulda başıma gelen bir olayı söyleyeyim. Herkes normal bir şekilde aşısını olur. Önceden okullarda yapılıyordu aşılar. Herkese aşı yapılır işte. Denerler, bakarlar hani kaç santim olmuş çapları falan. Herkese normal böyle sinek ısırığı gibi olur. Ben de kocaman madalyon gibi oluyordu böyle kollarım falan. Bir gün ilkokulda böyle sabah töreni var. Hava da güzel, güneşli, yani yaz ayları değil de kış ayları ama hava güneşli. O güneş çarpmasıyla benim orada yirmi dakika törende durmam nedeniyle bana güneş çarpıyor ve on gün yataktayım. İlkokulda, ortaokulda normal bir çocuk grip olur, bir hafta yatar falan. Ben on gün, on beş gün yatıyordum. Yani bir hastalığı toparlamak bile, normal bir griple karşılaştığınızda bile benim toparlamam daha da uzun zamanlar alıyordu. Daha fazla ilaç kullanmam, daha fazla iğne kullanmam gerekiyordu. Bu arada tabii penisilin alerjim var, diklofenak alerjim var, yumurta alerjim var. Aklınıza gelebilecek birçok şeye de alerjim var. Ortaokul normal geçti diyelim. O artık alışmıştım yani bu dönemlere. Ortaokuldasın, biraz daha artık genç, yani ergen kısmına doğru geçiş yapıyorsun falan. Kız çocuğusun, makyaj yapmak istiyorsun, takı takmak istiyorsun falan. Veya abur cuburlar, şunlar bunlar. Herkes abur cuburdan uzak tutmaya çalışıyor. Evet, benim ailem de uzak tutmaya çalışıyordu ama ailem ciddi anlamda uzak tutmaya çalışıyordu. Çünkü bütün o abur cuburları yediğim zaman iki üç tane cips bile yesem vücudum direkt kabarıyordu. Bunları bile kabul etmiyordu ve bu ergenliğe geçiş dönemleri de benim için inanılmaz zordu. Takı takmayacaksın, makyaj yapmayacaksın, yediğine içtiğine dikkat edeceksin, kıyafetine dikkat edeceksin. Her şeye dikkat etmek zorundaydım. Lise hayatımda çok böyle aman aman bir şeylerle karşılaşmadım. Hani çok böyle ciddi bir şeyler olmadı ama herkesin, yani şu andaki üniversite hayatına hazırlanan gençler için söyleyebilirim ki ben de lise hayatım boyunca oturup yirmi dört saat ders çalıştığımı biliyorum. İlla çalışacağım, çalışacağım, çalışacağım ve herkesin yaptığı bir hata yaptım. Sürekli işte kahve tüketimi devamlı. Mesela hayatımda çaya, kahveye şeker atmayı çok erken yaşlarda bıraktım. Lise birlerde falan bıraktım. Zaten şekeri, yani tatlı böyle çay içmeyi seven bir insan da değilim. O yüzden kahveyi bile o dönemde şekersiz içiyorum. İşte uyuklamamaya çalışıyorum. Sürekli ders çalışacağım, mezun olacağım, işte üniversiteye gireceğim gibi. O dönemde sürekli yaza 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 bu kolum artık komple şişmişti. Sürekli ders çalışmaktan. Şu kolum artık şu dirsekten şöyle bükülmüyordu. Böyle duruyordu. Bir ay boyunca şu şekilde kaldığını biliyorum ben bu kolumun. Sonrasında liseden artık üniversiteye geçtik. Ege Üniversitesi'ne gittik. İzmir'e gittik. Şöyle söyleyeyim. Karadeniz gibi güzel, yağışlı, yeşilli bir bölgeden İzmir gibi kurak, hiç yağmur yağmayan, her tarafı binalar, her taraf beton dolu bir bölgeye gittim. Karadeniz iklimi farklı, Ege'nin iklimi çok çok farklı. Benim gittiğim dönemlerde neredeyse sekiz ay bir damla bile su damlamadı, yağmur yağmadı. Oranın iklimine alışmak benim için inanılmaz zordu. Çok zordu gerçekten. Lisedeyken ben dişimi kırmıştım. Üniversitede okuduğum yıllarda o kırılan dişim kaplaması düştü. Sonra işte demiştim ya, Ege Üniversitesi'nden mezun olmadan önce Ankara'ya devlet memuru olarak göreve başlamıştım. O sırada işte herkesin karşılaştığı bir sıkıntı vardı. Eskiden sigorta defterleri vardı. Bunu herkes tutardı. Önceden altı ay çalışman gerekiyordu muayene olabilmen için. Bir, ben maalesef atandığım için bir onu beklemek zorunda kaldım bilmem falan. Dişimin tedavisi uzadı. Sonrasında ben dedim ki bu ön dişim güzelce temizletmem lazım. Özel bir dişçiye yaptırmak istedim. Ve dişi çıkarttıklarında orada açıklık kaldığı için benim bu üst çenem komple çürümüştü. Olduğu gibi çürüktü. İki tane tedavi şansımız vardı. Bir tanesi ya bu diş komple sökülecek, o damak komple kazınacak, yeniden kemik oluşturulacak, bilmem ne bilmem ne. İnanılmaz bir tedavi, ameliyat süreci, yıllar sürecek bir tedavi. Veya ben her gün gideceğim, her gün gideceğim ve o küçücük bir boşluktan o dişimi temizleyeceklerdi. Bu tedavi yaklaşık iki ay sürdü. Yani ben iki ay boyunca her gün gittim, o dişi temizlettim. Ama temizleme aşaması size şöyle söyleyeyim. İncecik böyle iğnenin ucuyla oksijenli su sıkıyorlar dişimin arasına, bu damağımın içine. O sıktıkları oksijenli su sanki böyle beynime kurşun atmış gibi oluyordu. Her seferinde, her gittiğimde, her gittiğimde. E iki aylık bir süreç düşünün. İnanılmaz bir antibiyotik kullandım. Bu diş operasyonundan bir yıl önce de Ege Üniversitesi'nde okurken yazın Temmuz ayı Ege Üniversitesi'ndeyim, İzmir'deyiz. İnanılmaz sıcak var. Beni hastaneye attıklarında üzerimde inanılmaz kalın polar eşofman, çoraplar, montlar bilmem falan bu şekilde hastaneye attılar beni. Ateşim kırk bir buçuk derece falandı. Vücudumun her noktasında enfeksiyon vardı. Neredeyse böbrek yetmezliğine gidiyordum ve o dönemde acilde fark ettikleri şey şu oldu. İki böbreğimde süzme kanallarında bir sıkıntı var. Bundan dolayı enfeksiyona yakalanma riskim çok fazla. Alerji zaten vardı. Bir de enfeksiyon ortaya çıktı o dönemde. Düşünün, ben böbrekten dolayı yattım. O ateşimi düşürmeye çalıştılar. Üç gün boyunca buzun içinde yatırdılar bilmem ne falan. Daha bu senesi dolmadan bir diş operasyonu geçirdim. Deli gibi antibiyotik. Zaten orada antibiyotik kullanmıştım. Bir daha antibiyotik kullandım. Bu diş operasyonundan sonraki daha bir yıl geçmeden de bu sefer alerjik krize yakalandım Ankara'da. Oradaki krize yakalanmamdan dolayı da yani o kadar çok kanmıştım ki ciğerlerime kadar artık inmişti. Resmen böyle bir iğne deliğinden nefes alır gibiydim. Tekrar bir daha işte antibiyotikler, kortizollu ilaçlar bilmem ne falan. Ben ilk böbrek rahatsızlığımı yaşadığımda İzmir'de, normalde benim ideal kilom elli beş altmış beş kilo arasındayken İzmir'de böbrek rahatsızlığından dolayı kırk üç kilolara kadar düştüm. Sonra diş operasyonu geçirdim. Sonra astım atağı geçirdim. Astım atağından sonraki bir yılda yüz kiloya çıktım. Yani o iki senede elli beş kilolarda, elli elli beş kilolarda gezinirken bir sene sonra kendimi yüz kilo buldum. Artık bir noktadan sonra tartıları takip etmekten bile vazgeçtim. Herhalde o dönemde yüz yirmi kiloya kadar da ulaşmıştım. Sizlere biraz da rahatsızlıklarımdan bahsetmek istedim. Biraz daha beni anlamanızı, bu fizik tedaviye neden farklı bir açıyla baktığımı ve sizin kendi rahatsızlıklarınızı biraz daha farklı bir gözle görmenizi istediğim için hem iş hayatımdan hem de kendi hastalıklarımdan biraz bahsetmek istedim.
Bunlarla da sınırlı kalmıyor. Şu an yüz yirmi kilo değilim. Çok şükür bir otuz kilodan fazla verdim. Bunu nasıl başardım veya siz bunu nasıl başarabilirsiniz? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. İlerleyen videolarda bunları görmek isterseniz aşağıdan kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilir ve istediğiniz her türlü soru, cevap, istek, öneri her ne varsa yorum kısmına da yazabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum.